Merhaba arkadaşlar. DGS sınavının birinci sorusunun çözümüne bakalım. Şimdi birinci soruda rasyonel bir ifade var arkadaşlar. Bu rasyonel ifadede öncelikle şu kısmını bir çözmeye çalışalım. 13 artı 1 bölü 8'de bunu tek bir kesirde, tek bir rasyonel ifadede yazmak için 13'ü 8 ile çarpıp çıkan sonucu 1 ile toplamamız lazım. Yani aslında pay kısmında 13 çarpı 8 artı 1 olmalı bölü 8. Uzun bir bölme işareti. Burada da aynı şekilde tek bir kesirli ifadede yazmamız için 4 ile 8'i çarpıp çıkan sonucu 3 ile toplamamız gerekiyor. Burada da 8 çarpı 4 artı 3 bölü 4 şeklinde yazmalıyız. Bölü 1 bölü 18. Şurayı bir düzenleyelim. Şimdi 13 çarpı 8 artı 1 bölü 8. Şu alttaki ifadeyi de tersine yazalım. 4 bölü 8 çarpı 4 artı 3 bölü 1 bölü 18. Şimdi arkadaşlar burada 8 ile 4'ü sadeleştirelim. 2 oldu. Allah. 13 ile 8'i çarptığımız arkadaşlar 104 edecek. Bir daha 105 bölü 2 çarpı. Burada 1 kalmıştı. 1 bölü şurayı da yapalım. 4 kere 8 32, 3 daha 35 ediyor. Bölü 1 bölü 18. Burada arkadaşlar 105 ile 35'i sadeleştirirsek, her ikisini de 35'e bölersek 35 35'e böldük 1, 105'i 35'e böldük 3 etti. Burada 3 bölü 2 kaldı. 3 bölü 2 bölü 1 bölü 18. Burada da arkadaşlar aynı şekilde çarpmaya dönüştüreceğim. Çarpmaya dönüştürürken iki kesri, birincisini aynen yazıp ikincisini ters çeviriyordum. Bölme işlemi bu şekildeydi. Burada 18'i 2'ye bölelim. 9, 9 kere 3, 27 olacak arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Şöyle cevabımız Bursa. Bir sonraki DGS sorusunun çözümüyle daha sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle kolaylıklar dilerim.